Ya işin sırrı biraz da burada galiba. Yani aynı şeyleri severek yapınca birlikte vakit geçirmek de zevkli bir hale geliyor tabii.
Aynen öyle Meltemciğim. Eşinle arkadaş da olabilmelisin, aynı dili konuşmalısın.
Ne yani? Şimdi ben ikide bir adama hasta etme Hüseyin mi deyip duracağım yani arkadaş olabilmek için?
Aynı dil derken aynı frekansı tutturmaktan bahsediyorum Emine.
Ya ben Haluk'un zevk aldığı şeyleri paylaşabilirsem onunla arkadaş olabilirim.
Maç konuşup televizyon seyrederseniz iki tane Haluk Bey olur o zaman Meltem Hanım. Yani bunu da kaldırabilir miyiz? Bilmiyorum bir.
Olsun Emine. Yani ne pahasına olursa olsun. Ben Haluk'la arkadaş olacağım.
Aa, aa Yeliz Hanım, şunu görüyor musunuz bak. Nihayet kısmet çıktı. Bak kalbe benziyor kalp.
Aa, bana e, salep fincanı gibi görünüyor ama.
Aa, anlaşıldı. Yani salebi içmeden bana rahat yok. <laughs> E hadi bakalım salep içmeye. Hadi.